Herkese merhaba. Bugün evde kendi imkanlarımızla nasıl face chart yapabiliriz? Bunun bir örneğini göstereceğim sizlere. Bunun için daha önceden yapmış olduğum bir çizimi kullanacağım ya da bir dergiden bir yüz seçebilirsiniz. Bunun öncelikle arkasını iyice kurşun kalemle, böyle biraz koyu bir kalemle iyice karalıyorum. Bunu önceden biraz karaladım. Videomuz çok vakit almasın diye. Çünkü Moodle'a yükleyeceğimiz görüntülerde süre kısıtlaması var. Şimdi bir deneme amaçlı bunu yapıyorum. Bunu karaladıktan sonra tabii arkası kirleniyor. Temiz bir kağıda koyuyorum. Ve buradan yüzümü çizmeye başlıyorum. Kaşlarını. Ondan sonra burnunun gelişini. Şöyle biraz bastırarak. En basit şekliyle bir kopyalama yöntemi bu. Gözlerini. Kriz çizgisini koymam lazım. Biliyorsunuz sonra buna makyaj yapacağız. Gözlerini yerleştiriyorum. Ondan sonra dudaklarını. İstediğiniz oynamaları da yapabilirsiniz. Bunu yaparken. Yüzün genel şöyle şeklini de çıkartıyorum. Saçı belki sonradan eklerim, belki eklemem. Bunu çizdim mi hatırlamıyorum ama evet, buraya çıkıyor. Kaşını unutmuşum. Genel hatlarıyla buraya çıkmasını sağlamış oldum. Şu kriz çizgisini koyalım. Evet, bu işimi görür. Şimdi buraya tekrar çizimimi yapacağım. Kriz çizgisini koyuyorum. Gözünü çiziyorum. Genel hatlarıyla koyuyorum. Çünkü sonrasında bunu zaten düzeltme imkanım olacak. Şöyle sadece belli edeyim.
Çünkü kurşun kalem işimi bozabilir. Çok emin olamıyorum. Ben de ilk kez böyle bir şey deniyorum. Bu şekilde face chart'ımı kendim yeniden oluşturmuş oldum. Ve bunun aşamalarını size tek tek göstereceğim.